Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. üç videolu akşamın e, kim bilir kaçıncı videosu. Çünkü sıra olarak çok bilemediğim için. Yani bu akşam hem Fenerbahçe hem Giresunspor maçını hem de şu an e, Galatasaray maçını değerlendireceğiz. Biliyorsunuz üç sıfırlık bir galibiyet aldı Galatasaray ve e, çok tartışılır pozisyonlar vardı. İşte Icardi'nin penaltı pozisyonu, e, Kerem Demirbay'ın eline çarpan top gibi e, garip pozisyonlar da vardı. Ama her şeye rağmen Galatasaray üç sıfır gibi net bir skorla, e, hatta daha fazla da atabilirdi bu arada. Çünkü Kerem Icardi bağlantısı artık bambaşka bir seviye. Yani Özkan Öztürk'ün de dediği gibi bu artık telepati yoluyla, yani gözle veya e, sesle, yani konuşarak anlaşmıyorlar artık. Bu ikili e, çok bambaşka bir seviyeye çıktılar. Bu bakımdan çok değerli. Yani en son bu kadar iyi anlaşan ikili Türkiye'de belki de Alex'le Semih'i gördük. Değil mi? Yani yanlışım varsa düzeltin. O zaman videoya başlayalım mı? Nereden başlayalım? Antep'ten başlayacağız. Videoya geçmeden önce abone olursanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz bizim için çok önemli. bin aboneye adım adım ilerliyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olmayı ve like atmayı ihmal etmeyin diyelim. Şimdi Antep her şekilde yarışacak. Çünkü e, öyle veya böyle iyi bir kadrosu var ve üç dört üç gibi bir diziliş, dizilişle sahaya çıktılar. Bu bakımdan e, onların azmi gerçekten takdir edilmesi gerekiyor. Geçen sene maalesef ki yaşadıklarımız, e, yaşadıklarımızdan sonra e, bu şekilde lige dönmeleri çok değerliydi. Gradel gibi, işte Maxim gibi oyuncular takımda şu an var ve bana göre kötü bir kadroları yok. Yani rakam olarak da Galatasaray'a denk bir oyun var. Yani rakam olarak en azından. Ee, onun haricinde pozisyonlar da buldular ama çok etkisiz kaldılar. Yani son final vuruşunu, e, final vuruşu kısmında çok etkisiz kaldığını gördük Antep'in. Ki e, Galatasaray'a karşı bu golleri atamazsanız eğer, yediğiniz gollere karşılık veremezseniz maç çok çabuk kopuyor. Bu bakımdan Galatasaray'ın rahat bir galibiyet aldığını söyleyebilirim. Ama istatistiksel olarak Antep'in de hiç kötü olduğunu söyleyemem. Yani çok iyilerdi. Ee, umarım ligde kalırlar. Benim de e, geçen seneden sonra özellikle hak ettiğini düşündüğüm, ligde kalmasını yakıştırdığım Hatay gibi, e, özellikle bu iki takımın kesinlikle ligde kalması gerektiğini düşünüyorum. E, Galatasaray'a gelecek olursak, şimdi Galatasaray'a geleceğiz ama Galatasaray'da nereden başlayacağız? Çok e, yoğun bir takvim çünkü. Angelino'nun savunması vasat.
Yani bunu söylediğim için belki linç yiyeceğim ama Nazım Sangare'den daha yetenekli iki gömlek üstü diyebilirim Angelino için. Ee, pas oyununda tamam etkilidir, gider, çıkar, orta açar, e, verkaca girmeye çalışır. Çok fazla denemedi e, dün akşamki maçta ama e, ikisi arasındaki bağlantı, yani Kerem Angelino bağlantısını güzel kullanamadığını düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Çünkü şunu söylemiştik, yani Kerem'in arkasındaki bek oyuncusunun çok önemli olduğunu söyledik. Neden? Çünkü Kerem eğer arkasındaki bek oyuncusu atağa destek vermezse eğer, e, genel anlamda yaptığı şey sağına çekip sol köşeye bırakmak veya Icardi'yi aramak. Icardi veya Mertens'i aramak. Bu bakımdan e, arkasından gelecek olan bek oyuncusunun çok önemli olduğunu söylemiştik. Angelino bu bakımdan e, hala benim beklentilerimi karşılayabilmiş değil. Sizler de neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Beraber konuşalım. Onun haricinde Kerem Demirbay'a geleceğim. Kerem Demirbay çok basit oynuyor. Ben biraz daha e, pas noktasında daha bir serilik, e, işte ne bileyim derin paslar bekliyordum kendisinden ki Almanya'daki işte Leverkusen döneminden baktığım zaman bugün Kerem Demirbay'ın oynaması gereken oyun, daha doğrusu genelde oynadığı oyun bu şekildeydi. Ama bunları çok fazla göremiyoruz Kerem'den. Eline çarpan bir tane top var ve gol iptal oldu. Yani biraz ekstra işler lazım Galatasaray orta sahasında. Şimdi Ndombele transfere sonradan geleceğim. Ndombele ile anlaştı. Ee, saat şu an on dokuz otuz sekiz. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen Ndombele İstanbul'da olmuş olacak arkadaşlar. Normalde yirmi dakika sonra inmesi gereken, yani sekizde inmesi gereken uçak rötar yaptı ve dokuzda inecek Ndombele. Onun haricinde Davinson Sanchez'le de anlaştı Galatasaray. Onu transfere, e, en son gel-, gelmeyi düşünüyordum ama laf oraya geldiği için söylüyorum. Bu isim, yani Torreira'nın yanındaki isim işte ekstra işler yapacak, atağa biraz daha katkı verecek, e, biraz daha önde oynamaya çalışacak, yani Mertens'i de rahatlatacak şekilde. Ama Kerem Demirbay'dan bu tarz bir oyun görmedim. Onun haricinde, e, Berkan gitti zaten biliyorsunuz. Oliveira'nın bu saatten sonra çok, e, takıma katkı verebileceğini veya kalacağını, direkt kalacağını düşünmüyorum ben. Bu bakımdan Ndombele'nin son üç yılı, e, çok az süre aldı. Sakatlık çok ciddi olmayan bir sakatlığı var. E, bu bakımdan Galatasaray'a nasıl bir katkı verebilir bilmiyoruz. Ama şu anki görüntü Galatasaray'ın bana göre üçlü savunmaya, üçlü stopere döneceği şeklinde. Çünkü Nelson, Abdülkerim ve Davinson Sanchez'i aldınız. Bu bakımdan kendisi de bu arada çok ciddi katkı verecektir. Çok başarılı bir transfer. Yanlış değilse eğer, yani benim duyduğum rakam dokuz milyon euroya anlaşma sağlandı Tottenham'la ve, e, kendisi de en kısa zaman içerisinde İstanbul'da olacaktır. E, uçak saatiyle alakalı bir açıklama görmedim veya gördüysem de hatırlamıyorum şu an. Ama Davinson Sanchez transferi Galatasaray için tamamlandı. Şimdi, e, şundan bahsediyorduk. Ne diyorduk? Hücuma, hücuma biraz daha katkı vermesi gerekiyor dedik. Şimdi burada bir problem var Galatasaray'da ki o problem şu: Rashica'yı verip Zaniolo'yu satıp Tete'yi aldınız.
Bu ciddi bir problem bence. Öyle değil mi? Mutlaka yorumlara yazın bak. Asıl e, Galatasaray maçı özelinde değil de genel anlamda Galatasaray, Galatasaraylı arkadaşlara soruyorum. Yani bu transfer stratejisi, özellikle kanat için konuşuyorum, sizi tatmin etti mi? Çünkü Tete beni kesinlikle tatmin etmedi arkadaşlar. Yani e, zaten Tete transfer olduğunda işte Zaniolo formülü Tete'de tutmaz demiştim. Videolarda sabittir. Açın izleyin. E, şundan bahsetmiştim. Dedim ki Zaniolo isim transferiydi. Performans ver, versin veya vermesin aynı paralara zaten satılacaktı. Ama işte geldi burada Fenerbahçe'ye gol attı. Onun haricinde e, ilk maçıydı galiba, hangi maçtı? Şu an hangi maç olduğu aklıma gelmiyor. Geldi, geldi direkt gol attı. Ee, onun haricinde kırmızı kart gördü. O bile Zaniolo'yu gündemde tuttu. Anlatabiliyor muyum? Özellikle Fenerbahçe maçında attığı müthiş golden sonra bu arada. Ee, Zaniolo gündemde kaldı. İsim transferiydi. O her türlü o paralara gidecekti zaten. Ama Tete tam bir kara, kapa kutu. Kapalı kutu. Konuşamıyorum bak. Yani Tete mevzusu olunca biraz gerildim. Neden biliyor musun? Tete aynı katkıyı vereceği garantisini size kim verdi? Bir. İkincisi, Tete aynı katkıyı verse bile Zaniolo gibi isim yapmış biri olmadığı için. Şimdi Zaniolo öyle veya böyle İtalya milli takımının oyuncusudur. İtalya'da meşhur bir adamdır yani. Ee, Premier Lig'e gitmesine hiçbirimiz şaşırtma, şaşırmadık ki Premier Lig oyuncusu zaten. Ama Tete tarzı bir oyuncunun bugün Galatasaray'dan çıkıp hadi diyelim güzel bir bonservise gitti. Ee, hangi ligin oyuncusudur diyebiliyor muyuz mesela? Yani atıyorum İspanya Ligi'nde gitse estirir orayı diyebiliyor muyuz Tete için? Bu bakımdan Tete olayı özellikle Zaniolo'yu sattıktan sonra müthiş bir paraya, Rashica'yı Beşiktaş'a kaptırdıktan sonra, ki Rashica da güzel başladı bu arada. Yani geçen günkü maçta golünü attı. Beşiktaş'ta artık Beşiktaş formasıyla defteri açtı. Şimdi e, siz onun yerine Zaha'yı aldınız. Ne zaman oyuna girer belli değil. Ziyech'i aldınız. Ziyech dedim bak. İlk defa tekte Ziyech dedim yani. Hakim Ziyech'i aldınız. Biz bildiğimiz ismiyle devam edelim. Hakim Ziyech ve Zaha ikilisi ne zaman katkı verir noktasında tam bir soru işaretiler. Bu bakımdan e, tamam şu an Galatasaray kazanıyor, işler güllük gülistanlık ama e, puan kayıpları gelmeye başladığı zaman burada Zaha da tartışılır, Ziyech de tartışılır. Yani yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar düzeltin beni yani Robin van Persie ıslıklanarak gitti buradan. Yani Mesut Özil'i kovduk biz. Yani Fenerbahçe özelinde söylemiyorum. Yani kimler kimler geldi ki? Seferovic kötü oyuncu muydu? Mesela. Hayır, kesinlikle kötü bir santrafor değildi. Artem Dzyuba Adana Demir'e geldi. Hiçbir şey yapamadan, hiçbir şey yapamadan gitti.
Yani bir Balotelli sadece böyle dünya yıldızı diyebileceğim ve e, hani Adana Demir tarafı da çok seviyordu zaten onu. Ama onun haricinde burada isimlere bağlı kalmadan söyleyebilirim ki kim olursanız olun burada birkaç maç performans vermediğiniz zaman ıslıklanıyorsunuz. Bu bakımdan tartışılamayacak isimler olmaları gerekiyordu. Zaha ve Ziyech evet tartışılamayacak isimler ama o bildiğimiz profilde değiller şu an. Aynı performansı gösterebileceklerinin garantisi yok ki aynı şekilde oynayacak olsalar zaten gönderilmezdi bu adamlar. Yani parayla satın alınamayacak bir isim bana göre Hakim Ziyech. Öyle değil mi? Galatasaray arkadaşlar bu, bu konuda bana hak vereceklerdir. Bu bakımdan e, transfer noktasında biraz saçmalandı gibi geliyor bana ki bugüne kadar yani Davinson Sanchez bana göre e, doğru bir isimdir ama eğer üçünü birden oynatacaksanız veya Nelson'a çok ciddi bir teklif gelmediyse ki öyle bir şey duymadık. E, Abdülkerim için de aynısını söylüyorum. Yani öyle bir şey duymadık. Herhangi bir stopere teklif geldi şeklinde duymadık. Tabii ki de konuşmuştuk. Dedik ki işte e, o stoper ikilisinin arkasına tartışılamayacak bir isim olması gerekiyor demiştik. Ve Davinson Sanchez, Sanchez bana göre kesinlikle doğru isimdir. Ciddi katkı verecektir Galatasaray'a. Doğru bir transfer, güzel bir transfer. dokuz milyon euroya bitti arkadaşlar. Rakamı tekrardan paylaşayım. Şöyle sıfırlarını da yazayım. <laughs> Yani dokuz milyon euroya Davinson Sanchez Galatasaray'da arkadaşlar. Bu akşam veya yarın en geç İstanbul'da olmasını bekliyoruz. Onun haricinde biliyorsunuz Ndombele bugün açıklandı. Kendisinin üç yıldır formsuz diyebileceğimiz bir istatistiği var ki çok fazla süre bulamamıştı. Geçen sezon Napoli performansından sonra işte Leao'nun pozisyonu galiba Milan Napoli maçı. Leao'nun Napoli, e, Ndombele'nin yanından böyle gülü oynaya kalkıp gittiği pozisyon, e, Ndombele'nin kendisine bir şekilde yetişememiş olması. Sonra kendisinin gülü oynaya ceza sahası içerisine girip asist yapmış olması Giro'ya yaptığı galiba. Giro'nun attığı goldü. Yanlış hatırlamıyorsam. Bana göre e, kendisinin şu an ne durumda olduğunu gösteriyor. Bu bakımdan hızlı oyun, oyunu geriden kurma noktasında e, Davinson Sanchez'in önüne eğer Ndombele'yi aldıysanız o performansı beklersiniz ama bu performansı verebilir mi? Ne zaman hazır olur? E, ve yani kalitesini tartışmaya gerek yok ama şu an formsuz olan bir oyuncu, bunu Hakim Ziyech için de söyledim. Ndombele için de çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki hemen bir katkı veremeyecektir arkadaşlar. Bu bakımdan e, Oliveira'nın gidecek mi kalacak mı noktasında bir haberim yok ama Kerem Demirbay'ın performansı çok önemli. Galatasaray'ın orta sahası hücum anlamında etkili olması için diyelim arkadaşlar. Neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Mutlaka yorumlara yazın. Dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.